Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle ben ilk YouTube videomu çekmek üzereyim. İlk YouTube videoyu çekmekle yani size burada savaşların nasıl yapıldığından veya hangi askerler kullandığında, hangi büyüler kullandığında, nasıl bir 3 yıldız alabilirsin, nasıl bir 2'de, nasıl bir şekilde tek tek alırsın. Onlardan biraz bildiğim kadarıyla elimden geldikçe size yardımcı olmaya çalışacağım. Biraz Türkçe konuşmam şiveli olabilir. O yüzden dolayı kusura bakmayın. Şimdiden özür diliyorum herkesten. Bu benim <laughs> ana hesaplarımdan birisi. Mesela burada size göstereyim. 8-9 tane hesabım var. Mesela şuradan Mekan, kendi benim ismim Mekan, kendi ismimle giriyorum. Mesela burada Sultan Sancar klanımın ismi. Aktif olan, savaşmayı bilen arkadaşların hepsini klanıma davet ediyorum. Herkes gelebilir. Şimdi bu köyümden mesela bakalım şöyle. Bu köyümde de askerler Allah'a şükür hepsi hazırdı. Ama efsane ligde olduğumdan dolayı, köyümde 14 belediye binası olduğundan dolayı şu an efsanelerde bunda 3 yıldız almak çok zor. Ondan dolayı size bir öbür köylerin birisinden bir şöyle ufak bir savaş yap göstereyim. Ona göre yani inşallah siz de kendinize bir şeyle kaparsınız. Ondan dolayı mesela şurada öbür hesabıma geçiyorum. Baran hesabımı. Arkadaşlar şimdi mekan hesabımdan Baran hesabına geçtim. ZEPLİN görünmezlik büyüsü saldırısı yapacağım. Sinsi süper okçuyla. Yanımda da bizim eskiden bu Clash of Clans COC oyununu oynayan Samet Bey arkadaşımız var. O da bayağı bir tecrübeli. Aynen.
Merhaba arkadaşlar, ben Samet. Mekan abimle beraber Clash of Clans'ta cidden güzel köylerimiz var. Güzel oynuyoruz.
Yıllardır aynen birbirimize danışıyoruz bazı yerlerde. Şimdi şöyle bir karşıma bir hedef bulayım arkadaşlar.
Şimdi sizinle hemen bir savaş yapıp geliyoruz.
Arkadaşlar saldırı yapacağım köy budur. Mesela ganimetler, iksirler, her şey yerinde. Tam da ZEPLİN saldırısına göre bir köy diye düşünüyorum. İnşallah sizin önünüzde mahcup olmam. Şimdi yavaştan başlayayım eğer isterseniz. Siz de çok tutmayayım. Şuradan ben bir lav tazısı gönderiyorum. Ondan sonra hemen arkasından Zeppelin'imi de atayım. Şimdi şöyle lav tazısı bu savunmaları oyalarken şöyle Zeppelin'i patlatıyoruz. Bir tane de klon. Hemen ardından bir tane görünmezlik, yoksa bizim süper okçular hepsi mahvolur. Gördüğünüz gibi. Şöyle.
Görünmezlik büyüsüyle ne kadar binaları, savunmaları alabilirseniz o kadar iyidir. Mesela şu an süper okçular gitti. Sıkıntı yok. Şuradan bir güzel önce bir kraliçeyi şöyle bir sallayalım şuradan. Hava savunmalarını alabilir miyiz? İyi, o da iyi. Sıkıntı yok. Zaten hava patlayıcılar hepsi gitmiş gibi gözüküyor. Şuradan ben yukarıdan saldıracağım. Mesela şuradan şöyle büyük koruyucuyu gönderiyorum. Yanlara kaymasın diye şöyle bir tane görünmezlik büyüsünü atayım. Kral Barbar'ı da gönderiyorum. Şuradan şöyle az önceki dondurma büyüsünü de kullanayım ben buraya. Kraliyet şampiyonu da gönderiyorum. Şurada o merkeze büyük koruyucuyu devreye sokuyorum. Evet. Kral'da şöyle bir basalım. Ne yapacak görelim bakalım. Allah'a şükür galiba işledik. İyi gidiyoruz mesela. Bence.
Eline sağlık Mekan abi.
Aynen, teşekkür ederim abi. Sinsi okçu mesela ZEPLİN saldırısı bayağı bir benim için mesela zor bir savaş. Ama elimizden geldiği kadar yapıyoruz yani, çok da yapmam ben bunu. Heh. Ganimetler de iyi. Allah'a şükür iksiri, altını, her şey yerinde. Şöyle geri dönüş yapalım. Geldik buradan. Bonus yıldızını hepsini topladık. Bitti. Şöyle yeniden savaşa gidip geldikten sonra yeniden asker basmayı da unutmayınız. Bir dahaki sefer savaşa gitmek için lazım olur. Onu da bastık. Bir dahaki savaşı çekene kadar, savaş videosunu çekene kadar, bir dahaki savaşlarımıza kadar sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere. Teşekkürler herkese izlediği için. Bol oyun, iyi şanslar. Her zaman sizinle olsun.